Bugün Kaan Aras kreşe gitmedi çünkü kreş tatil. Hadi Kaan Aras, evimizi temizleyelim. Robotumuzu çalıştır. Evet.
Ama onu alsana bir yerden.
Tamam, alalım. Sen robotun videosunu çek. Basma hiçbir yere. Bunu böyle çek, robotu takip et. Ben oradan aa, alıyorum ben şimdi onu.
Anne ben çekeyim.
Sen çek, robotu takip et, tamam mı? Sizin kameramanız Kaan Aras şu an.
Anne ben elini doldurayım, sen çalıştır. Anne ben elini <laughs>
Yok, süpürecek, bunu izleyecek. Kaan Aras, yangın şapkan nerede senin?
Anne.
Aa, robot nasıl çalışıyor? Kaan Aras kahvaltı yaptı. Simitini falan bıraktı burada.
Anne. Anne.